Canlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. 11. sınıfın 2. dönem 1. örnek coğrafya yazılısıyla sizlerleyim. Gayet güzel bir yazılı örneğini bugün yine birlikte çözeceğiz. Tam şu anki müfredatınıza uygun, çıkmaya aday ve gayet iyi sorular var gerçekten. Özellikle harita soruları var, boşluk doldurmalı sorular var. Yani böyle tam gelmeye aday, çok güzel soruların olduğu birçok bilgi öğreneceğimiz bir yazılıyla sizlerleyim. Yazılımıza geçmeden önce de gençler, bu içeriğimizin PDF'ini yine ben WhatsApp kanalımızda paylaştım. Kanalımıza açıklamalar ve yorumlar kısmındaki linklerden katılmayı unutmayın. Orada yine tüm derslerden özet notlar, onlar bunlar bir sürü şey paylaştım ikinci dönem birinci yazılılar için. Yine sizler için birçok içerik paylaşmaya da devam edeceğim diyorum. Ve artık zamanda kaybetmeden direkt yazılımızın çözümüyle başlayalım. İlk sorumuzda da diyor ki arkadaşlar, 1923-1939 yılları arasında uygulanan ekonomi politikaları hakkında bilgi veriniz diyor. Şimdi ilk olarak bu yıllar arasında İzmir İktisat Kongresi'ni yapıyoruz. Bu kongrede ekonomiyle alakalı belli kararlar alıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar tarımda makineleşme destekleniyor. Yine aşar vergisi arkadaşlar kaldırılıyor. Tarım yapan çiftçiden alınan ekstra vergiler kaldırılıyor. Yine aynı şekilde teşviki sanayi kanunu da arkadaşlar uygulanıyor. Bu kanunla birlikte aslında ülke genelinde de biraz daha sanayi teşvik edilmiş oluyor. Şimdi direkt demişiz ki 1923 İzmir İktisat Kongresi, 1925'te yine aşar vergisinin kaldırılması, 1927 yine teşviki sanayi kanununun çıkarılması ve yine tarımda makineleşmenin desteklenmesi de 1923-39 yani Atatürk döneminde yapılan ekonomi politikalarına girer diyebiliriz ve gelelim şimdi ikinci sorumuza. Diyor ki Türkiye'nin 2023 yılı elektrik enerjisi üretiminde doğal kaynakların kullanım oranı verilmiştir. Bize bakın burada doğal kaynakların kullanım oranı vermiş. Bu ne arkadaşlar? Kömür, siyah olan, yani en çok biz kömür kullanmışız. Sonra doğal gaz var. Sonrasında hidroelektrik var. Sonra işte rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, jeotermal enerji ve diğer kaynaklar olmak üzere gidiyor arkadaşlar burası. Şimdi diyor ki bize ilk olarak elektrik üretiminde kullanılan yenilenebilir enerji kaynaklarını yazınız diyor. Yenilenebilir enerji kaynağı nedir? Tüketildikten sonrasında bitmeyen, sürekli sürekli üretilip sürekli sürekli tüketilebilen kaynaklar. Yani yenilenebilen kaynaklar. Kimdir arkadaşlar bunlar? Kömür var mıdır mesela burada? Yoktur değil mi? Kömür çünkü topraktan çıkarırsın, yakarsın, yok olur, biter. Yani kömürü bir daha kullanamazsın değil mi? Doğalgaz yine aynı şekilde yenilenmez. Topraktan çıkarırsın sen bunu. Aynı zamanda hidroelektrik yenilenebilir mi? Yenilenebilir. Çünkü niye? Barajları düşünün arkadaşlar. Barajdan sen suyu akıtıyorsun. O su yok oldu mu? Olmadı. Sonra geliyor o su yukarı çıkıyor, tekrardan akıyor. Yukarı çıkıyor, tekrardan akıyor. Yani sürekli yenileyebiliyorsun o enerjiyi. Rüzgar enerjisi yani aynı şekilde rüzgar türbüne vuruyor. Türbün dönüyor, enerji oluşturuyor. Sürekli rüzgar vuruyor, sürekli enerji oluşuyor. Yani yenilenebiliyor. Güneş enerjisi yine aynı şekilde yenilenebiliyor. Çünkü güneşten gelen ışınlar sürekli geliyor yani. O yüzden yenilenebilir enerji oluyor. Jeotermal enerji yine aynı şekilde yerden gelen sıcak su sonucunda oluşturulan enerji, yerden sürekli gelebilen bir su. Bu yüzden de yenilenebilen bir enerji. Diğerleri zaten söylemediği için buna bakamıyoruz. O yüzden hidroelektrik, rüzgar, güneş ve jeotermal. Şurada yazalım: hidroelektrik, rüzgar, güneş ve jeotermal enerji. Bunlar yenilenebilir enerjilerimiz. Elektrik üretiminde hangi kaynaklarda dışa bağımlılık fazla peki arkadaşlar? Doğal gazda fazla. Bakın doğal gaz.
Kömür de yine o kadar değil. Çünkü kömür bizim ülkemizde de çıkıyor. Belli ölçüde evet ithal de edebiliyoruz. Ama genellikle bizim ülkemizde çıkıyor. Ama doğal gaz konusunda biz çok eksiyiz. Büyük bir çoğunluğunu Rusya veya Azerbaycan gibi ülkelerden ne yapıyoruz? İthal ediyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de doğalgaza dışa çok bağımlıyız. Yine elektrik üretiminde dışa bağımlılık ekonomi üzerinde nasıl sonuçlar ortaya çıkarır? Gençler ilk olarak dışa bağımlılık ekonomideki açığı artırır. İthalat ihracat dengesini bozar. Yani kardeşim sen sürekli doğalgaz alıyorsun. Sürekli petrol alıyorsun. Bak petrol de mesela bizim en çok dışa bağlı olduğumuz ürünlerden bir tanesi. Sürekli sen bunları aldığın zaman ne oluyor? Dışarıya sürekli para veriyorsun. İçeriye para sokamıyorsun. Yani enerjiden dolayı sürekli bir dışa açık yaratıyorsun. Dedik ki dışa bağımlılık artar, ithalat artar. Yine aynı zamanda dış ticaret açığı da büyür. Bunlar yeterli bizler için. Yine arkadaşlar dışa bağımlılık da önemli bir konu. Yani biz mesela şu anda doğalgazda atıyorum Azerbaycan'a bağımlıyız. Azerbaycan doğalgazımızı kestiği anda kötü duruma düşeriz yani. Kafamız ağrır. Bu yüzden dışa bağımlılığımız oluyor. Umarım ülkemizde bir yerlerde petrol çıkar, bir yerde doğalgaz çıkar, bir şeyler olur da bu dışa bağımlılıktan da kurtuluruz diyelim. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Diyor ki aşağıda Türkiye'nin 1927, 1980 ve 2021 yıllarına ait milli gelirin sektörel dağılımı verilmiştir. Buna göre yıllar içinde yaşanan değişimleri yorumlayınız diyor. Şimdi burayı da yorumlarsak başta 1927 yılında tarım abi çok fazla. Yani biz artık birinci ekonomik faaliyet toplumuyuz. Şu 1927'de birinci ekonomik faaliyetteyiz. Yani tarım toplumuyuz. 1980 biz neyiz abi? Tarım iyice düşmüş, sanayi hizmet artmış. Yani biz artık ikinci ve üçüncü ekonomik faaliyete ağırlık veriyoruz. 2021 yılında tarım ölmüş bitmiş. %5'e düşmüş. Yani inanılmaz bir düşüş yaşamış. Hizmet ve sanayide patlamış. Özellikle hizmet sektörü %75'e gelmiş. Yani paranın %75'i hizmet sektöründe. İnanılmaz büyük bir oran. Yani arkadaşlar biz artık ikinci ve üçüncü ekonomik faaliyet, özellikle de üçüncü ekonomik faaliyete doğru geçen bir ülke olmuşuz. Bu da ne anlama geliyor kardeşim? Biz baş tarım toplumuymuşuz. Geride kalmış bir toplummuşuz aslında. Sonrasında zamanla kendimizi geliştirmişiz. Hizmet ve sanayiye doğru ağırlığımızı vermişiz. Sonra biraz daha kendimizi geliştirmişiz. Hizmet ve sanayideki ağırlığımızı artırmışız. Yani ülkemizin zamanla gayri safi yurt içi hasılası artmış veya gelişmişlik düzeyi artmış. Tabii ki bu tarımın azalması ilerleyen zamanlar için bizim ülkemize büyük sorunlar yaratacak ki şu anda da yaratıyor. İnanılmaz bir ithalat yapıyoruz tarım ürünlerinde veya gıda ürünlerinde. Ama arkadaşlar yine burada ülkemizin belli ölçüde bir gelişim kat ettiğini söyleyebiliriz. Bununla alakalı cevabımızı şimdi yazalım. Cevabımızı da yazdık. Tarımda çalışan kişi sayısı azaldı. Sanayi ve hizmet sektöründe çalışan kişi sayısı arttı. Bu durumda ülkenin gelişmişliğini gösteren bir ibare olmuş oldu. Şimdi dörde bakalım. Diyor ki Türkiye'de yaşanan maden kazalarının engellenmesi için çözüm önerileriniz nelerdir? Başta teknolojik olarak bizim maden ocaklarımıza yatırım yapmamız lazım. Yani daha modern, daha teknolojik bir hale getirmemiz lazım. Düzenli bir şekilde tatbikatlar yapmamız lazım. Aynı zamanda düzenli bir şekilde denetimlerin artırması lazım. Hukuki yaptırımların artırılması lazım. Yani kardeşim maden ocaklarının birçoğu özel işletmelerde, devlette daha az bir kısmı var. Abi adamlar o kadar kötü insan dışı şartlarda çalıştırıyor ki mesela işçilerini. İşler ve yanlış bir şey yapabiliyor veya bir kazaya sebebiyet verebiliyor. Veya hani doğru düzgün içeriye yatırım yapmıyor adamlar. Maden ocağının çünkü bir yapılma tasarımı oluyor. Yani sağlamlaştırılması, çökmesinin engellenmesi gibi bir yatırım yapılması gerekiyor. Güvenlik yatırımları. O yatırımları yapmıyor. Yalap şap çalıştırıyor birçok özel firma mesela. Orada da maden kazası oluyor. Bunlara devlet daha sağlam bir hukuki düzenleme ve yaptırım sistemi getirirse Buradaki sağlamlık, gelişmişlik artar. Bu da maden kazalarının önüne geçer. Mantık bu yani. Bununla alakalı şimdi birkaç cümle yazalım arkadaşlar. Daha sıkı denetimler yapılmalı. Teknolojik anlamda bu alana yatırımlar yapılmalı. İşçi ve çalışanlar eğitilmeli ve düzenli tatbikatlar yapılmalı. Hukuki yaptırımlar uygulanmalı. Aynı zamanda çalışma saatleri ve işçi hakları da yine korunmalı. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra gelelim şimdi bir diğer sorumuza. Evet. Bu sorumuza güzel bir harita sorusu arkadaşlar. Çok sevdiğinizi biliyorum. Harita sorularını ben de çok severim. Böyle şekilli, görselli falan hoşumuza giden sorulardır. Aşağıdaki verilen haritalarda yetiştirildiği alanları gösterilen tarım ürünleri hangileridir diye bana soruyor. Yani bu alanda hangi tarım ürünü yetiştiriliyor? Burada hangi tarım ürünü yetiştiriliyor? İlk başta arkadaşlar bakıyorum. Ankara'da çok, Konya'da çok, Urfa'da çok. Bu ne olabilir? Acep nedir? Bence buğdaydır. Veya işte buna benzer bir üründür. Buğday, arpa gibi ürünlerdir ama en çok burada buğday yetiştirilir değil mi? Hatta Konya bizim için nedir? Buğday deposudur. O yüzden cevap ne? Buğday olacak. Sonrasında bakıyorum. Aa, en çok nerede fazla? Edirne taraflarında fazla. Evet, Kırklareli taraflarında fazla. O zaman kardeşim bu ne olabilir? Düşünüyorum. Düşünüyorum. Pirinç olabilir. Niye? Çünkü pirinç dediğimiz şey sulak alanlarda yetişir. Bak Çanakkale sulak bir alan. Balıkesir sulak alan. Aynı zamanda buradaki Samsun çevresi, Sinop çevresi burada sulak alanlar arkadaşlar. Bu yüzden burada ne olur? Pirinç tabii ki yetişir. En çok da Edirne tarafında yetişmesinin sebebi ise Edirne arkadaşlar su baskınlarının da çok olduğu, Meriç nehirlerinin kesiştiği bir yer olduğu için bu yüzden de burası çok sulak bir alandır Meriç Nehri dolayısıyla. O yüzden burası nedir? Pirinçtir. Devam ediyoruz. Şimdi bir diğeri ne? Bir diğeri Adana'da fazla, Hatay'da fazla ve de Urfa'da fazla. Bu ne olabilir? Pamuk olabilir değil mi? Çünkü Adana, Çukurova pamuğuyla ünlü. Hatay pamuğuyla ünlü. Çok fazla pamuk tarlası var. Kırıkhan taraflarında yaşayan varsa bilir. Çok fazla pamuk tarlası vardır Kırıkhan'da. Şanlıurfa. Şanlıurfa pamukta birinci belki çok fazla söylenmiyor ama pamuktaki birinci şehrimizdir. İnanılmaz pamuk üretimi vardır Şanlıurfa'da yine. O yüzden yine cevabımız ne oldu burada? Pamuk olmuş oldu. Bakıyoruz sonra ne var sevgili arkadaşlar? Konya'da var. Eskişehir taraflarında biraz var. Evet, Eskişehir'de var. Urfa'da var. Adana'da var. Bu ne olabilir? Mısır. Mısır arkadaşlar neydi? Konya taraflarında çok üretiliyordu. Aynı zamanda Karaman tarafında, Eskişehir'de, Adana'da, Şanlıurfa'da, Mardin taraflarında, yani bu taraflarda çok fazla üretilen bir bitkiydi bizler için. O yüzden bu da ne oldu? Mısır olmuş oldu. Evet, burada ne var? İzmir'de çok üretilen, Muğla'da çok üretilen, Hatay'da, Mersin'de. Bu ne olabilir? Düşünüyorum, zeytin. Niye zeytin? Zeytin zaten Ege yöresinde çok fazladır arkadaşlar. Bak Ege yöresini ne yapmış bize burada? Boyamış. Ege yöresini neredeyse komple boyamış. Burası Ege. Ege'de çok fazla üretilen şey ne? Zeytin. Aynı zamanda bakın Yunanistan'da yine inanılmaz zeytin üretilir. Yani bizim komşumuz Yunanistan'da da mesela onu da gösterse orada da çok zeytin var. Yani Ege taraflarında çok üretildiğini gördüğünüz zaman bir şeyin bunun zeytin olduğunu söyleyin. Özellikle İzmir ve Muğla'da zeytin number one'dır. Zaten bu görseller de Milli Eğitim kitaplarından alınmış görseller arkadaşlar. Bunun da cevabı ne oldu? Zeytin olmuş oldu. Bu arada sizin yazılınızda muhtemelen çok yüksek ihtimalle böyle bir harita sorusu gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Sonra bakıyorum yine meşhur mu meşhur Konya bak. Konya kaç tane soru da var abi? 1, 2, 3. 3 soruda da en temel taşıyıcı Konya abi.
Ne olabilir? Bak Konya taraflarında var. Sonra işte Aksaray'da var. Afyon'da var. Kayseri'de var. Sivas'ta var. Yozgat'ta var. Bu ne olabilir? Düşünüyorum. Şeker pancarı olabilir. Çünkü şeker pancarı da yine Konya taraflarında yetişebilen bir ürün. En çok da yine Konya'da yetişiyor arkadaşlar. Yine ama Karadeniz kıyılarına yetişmiyor. Karadeniz'de yetişmiyor. İzmir taraflarında yetişmiyor. Mersin'de, Hatay'da yetişmiyor. Yani biraz daha aslında İç Anadolu taraflarında yetişen bir ürün. Bu ne? Şeker pancarı. Niye peki burada yetiştiriliyor? En temel sebeplerinden bir tanesi bir, toprak uygun. İkincisi ise zaten biliyorsunuz Torku falan var. Şeker fabrikası. Torku şeker var. Yine Kayseri'de bir sürü şeker fabrikası var. Yani burada bir ihtiyaç var. İhtiyaç olduğu için ne oluyor? En çok yetiştirilen merkezlerden bir tanesi bu bölgeler olmuş oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, harita sorumuzu hallettik. Önemli bir kısım. Yazılınızda gelme ihtimali çok yüksek bir kısım. O yüzden anlamadıysanız gerekirse bir daha dinleyin diyorum ve artık bir diğer kısmımıza geçiyorum. Şimdi evet, çok severim. Harika bir kısım. Diyor ki bize aşağıdaki numaralandırılan madenlerle Türkiye'deki çıkarıldığı yerleri eşleştiriniz diyor. Evet, başlayalım. Şimdi başta krom. Nerede fazla arkadaşlar? Elazığ'da fazla değil mi? Bu arada ezber sorusu bu bak. Benim burada söylediklerim hepsini ezberlemeniz gerekiyor. Çünkü bunlar en çok sorulacak bilgilerdir. Ki madenlerle alakalı bir soruda gelmesi çok yüksek. Normalde yani bunların hepsini bilmemiz gerekiyor. En azından benim buradaki verdiğim gerekli şeyleri ezberleyin. Çünkü bunların hepsi en önemli yerler. Sonrasına bakıyorum. Bakır. Nerede fazla arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Bakır Artvin'de fazladır. Bakır 2 Artvin oldu. Lüle taşı. Lüle taşı nerede fazla? Eskişehir taraflarında fazladır. Hatta lüle taşından çok fazla böyle eserler de yapılır. Lüle taşı o yüzden Eskişehir tarafında lüle taşıyla yapılmış eserler de çoktur. Yine aynı şekilde 4. Bakıyorum 4 neyimiz var? Demir var. Demir neredir arkadaşlar? Sivas'tır. Sivas'ta demir çoktur. Boksit nerede? Kayseri'dedir. Sonrasında fosfat ve mermerimiz kaldı. Fosfat nerede fazla? Mardin'de fazla. Mermer nerede fazla? Afyon taraflarında fazladır. Tamam. Bu şekilde boşlukları doldurduk. Lütfen benim burada doldurduğum boşlukları ezberleyin. Teker teker hepsini öğrenin. Çünkü en fazla bilgiler buradan geliyor arkadaşlar. En fazla çıkan bilgiler bunlar. Madenlerle alakalı. O yüzden önemli bir kısımdı. Aynı zamanda bakın mermeri de şöyle aklınıza dursun. Afyonkarahisar taraflarında, yine aynı şekilde Kütahya taraflarında mermerle alakalı bir sürü firmamız var değil mi? Kütahya seramik var falan filan. Seramik firmaları çok fazla. Yani mermerle de uğraşıyor bu firmalar. O yüzden bu Kütahya Afyon taraflarında mermerin çok olduğunu unutmayalım. Şimdi gelelim 7. soruya. Diyor ki sanayi tesislerinin kuruluşunda etkili olan faktörleri örneklerdeki gibi yazınız diyor. Mesela sanayi tesisi kurulduğu şehir diyor. Çay fabrikası Rize'de niye? Madde. Niye madde? Çünkü çay fabrikası Rize'de niye açtı? Rize'de çünkü çay yetişiyor abi. Ben çay fabrikasını atıyorum Hakkari'de açsam. Rize'den Hakkari'ye mal mı götüreyim? Çay da bozulabilen bir şey. O yüzden Rize'de açayım ki malı üreteyim, ürettiğim gibi Rize'de işleyeyim.
Mantık bu. Şeker fabrikası Kayseri. Niye? Ham madde abi. Ham madde. Daha önce haritada da gördük. Şeker pancarı çıkıyor Kayseri'de. Kayseri'de şeker pancarı varsa ben buraya gideyim şeker fabrikası açayım, mis gibi şekerimi üreteyim. Ham madde var çünkü. Tekstil fabrikası İstanbul niye? Var. Tüketim var. Niye arkadaşlar İstanbul'da tekstil fabrikaları çok? Çünkü tüketim var abi. Hayvan gibi tüketim var. Bursa taraflarında niye tekstil fabrikası çok? Çünkü Marmara'da yine Bursa. İstanbul'da sürekli ihraç yapılıyor. İstanbul'da sürekli mal gönderiliyor. İstanbul'da dünyaya açılan kapı Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı. Burada da çok fazla talep var, tüketim varsa tekstil fabrikası tüketimden, talepten dolayı açılıyor, tamam mı? Sonrasında Ali Ağa Petrol Rafinerisi İzmir'de. Niye? Çünkü burası ulaşım bakımından önemli bir nokta. İzmir arkadaşlar, yukarıdaki haritalardan birinde şurada gösterelim bak. İzmir bizim Türkiye'nin arkadaşlar özellikle Ege taraflarına, Karadeniz taraflarına, yine aynı şekilde Mısır'a, Afrika'ya mal gönderdiği bölge. En temel, en büyük limanlarımızdan birisi İzmir'de. Bu yüzden de burada bir petrol rafinerimiz var. Çünkü çok kullanılıyor. Çünkü burada ulaşım var. Tamam mı? Ulaşım. Sürekli bir ulaşım var burada. Demir çelik fabrikası Karabük'te. Niye? Çünkü Karabük'te arkadaşlar su var. Demirin üretilmesi için de su lazım belli ölçüde. Aynı zamanda Karabük'te enerji var. Enerji var. Niye? Çünkü Karabük'te kömür yatakları var. Karabük'te kömür yataklarını kullanıyoruz. Biz burada demir ve çelik üretiyoruz. Mantık bu. Demir çelik fabrikası İskenderun'da niye var? Ulaşımdan dolayı var. Çünkü İskenderun yine, ben bu arada anne tarafından İskenderunluyum. Selam olsun İskenderunlara da. Şimdi İskenderun burada, tamam mı? Denize çok büyük bir liman olan bir ilçemiz bizim. Çok büyük bir limanı var. Kardeşim burada demir çelik fabrikası var yine dört yol taraflarında. Kardeşim bak bu demir çelik fabrikasından sen gidiyorsun demirini çeliğini üretiyorsun. Sonra bu malı gidiyorsun dünyaya satıyorsun. Niye? Buradaki liman çünkü Arap Yarımadası'na açılıyor, Afrika'ya açılıyor. Buradan gidiyorsun sen Avrupa'ya, İtalya'ya mal götürüyorsun. Yani yine önemli limanlarımızdan bir tanesi de İskenderun'da olduğu için ulaşım sebebiyle var diyoruz. Ve artık bu şekilde coğrafya yazılısını tamamlıyoruz. Umarım sizin için keyifli ve güzel bir yazılı çözüm olmuştur canlar. Videomuzu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımızı takip etmeyi, yorum yazmayı, bildirim açmayı, kalp atmayı, bir şey yapmayı, yani siz desteklerde bulunmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Aynı zamanda yorumlar ve açıklamalar kısmına koyduğum WhatsApp linkimizden de hem her dersten ücretsiz ders notlarına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da özet ders notları bu arada arkadaşlar hepsi. Aynı zamanda burada çözdüğüm örnek yazılılara yine birçok farklı yazılıya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmından katılmanız yeterli diyorum ve artık videoyu kapatıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.